Fenerbahçe'nin Polonyalı yıldızı Sebastian Szymanski'nin sakatlığı nedeniyle Alanyaspor maçının kadrosunda yer almadığı dakikalarda Foot Mercato'dan, Rennes ile anlaştığı iddiası geldi. Rennes'in Fenerbahçe'ye yaklaşık on bir milyon euro artı bonuslar şeklinde bir teklif sunduğu belirtiliyor. Sarı lacivertli yönetimin bu teklife sıcak baktığı ve Matteo Guendouzi transferi sonrası bu ayrılığa onay verebileceği konuşuluyor. Transfer iddialarının kızıştığı bir dönemde Szymanski'nin, Süper Lig'deki Alanyaspor maçı kamp kadrosuna dahil edilmemesi de dikkat çekti. Polonyalı oyuncu kasık bölgesinde hissettiği ağrı nedeniyle tedbir amaçlı kadrodan çıkarıldığı açıklandı. Sakatlık haberi resmi açıklama olsa da, transfer görüşmelerinin bu kadar ilerlemiş olması, oyuncunun riske edilmemesi adına bu kararın alınmış olabileceği yorumlarını da beraberinde getirdi. Kaynak, Haber.